Ve değerli konuklarımız, bu zirvede bulunmak isteyen çok önemli bir isim vardı. Bizim çok değerli bakanlarımızdan Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanı ve Türkiye'nin aslında bir titri daha var. En uzun süre, Cumhuriyet tarihinin en uzun süre bakanlık yapan ismi Sayın Binali Yıldırım bizzat burada bulunmak ve size canlı kanlı hitap etmek arzusundaydı. Ancak siyasetçi zor zanaatin üyesidir. Programı çok süratle değişti ve bir heyetle Azerbaycan'a gitme gerekliliği hasıl oldu. Ankara'dan, Esenboğa'dan bu değerli topluluğa seslenmek istedi. Hiç olmazsa orada bulunamasam da canlı canlı Ankara'dan katılacağım dedi. Bu da teknolojinin ayrıca güzelliği, bilgiyle teknolojinin buluşması ve belki de bu zirve açısından çok hoş bir tablo oluşacaktı. Ancak dün gece geç saatlerde uçak saatinin çok erken alınması nedeniyle bizler bu salonda son hazırlıkları tamamlarken Sayın Yıldırım da Ankara Esenboğa'da kürsüde yerini aldı ve sizlere elektronikle, teknolojinin geldiği son noktayla hitap etti. Şimdi sizleri Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanı ve özellikle ülkemizde bu sektöre çok ciddi boyutlarda destek vermiş olan Bakanımız Sayın Binali Yıldırım'ın konuşmasıyla baş başa bırakıyoruz.
Bugün Uluslararası Bilişim Zirvesi geleneksel olarak tekrar İstanbul'da gerçekleşiyor. Bu zirvede sizlerle beraber olmak, sizlerin ortaya koyacağı fikirleri öğrenmek ve geleceğin en önemli yaşam tarzı olan bilişimle ilgili yeniliklere vakıf olmak en büyük arzum. Ancak bir resmi ziyaret dolayısıyla Sayın Başbakanımızla seyahate çıkacağımızdan dolayı bugün aranızda olamıyorum. Ancak teknoloji her şeye çare buluyor. Adı bilişim olunca bilişimin bu imkanını kullanarak fiziken sizlerin arasında olmasam dahi ruhen ve cismen orada sizlere hitap etme fırsatı bulduğum için Rabbime şükrediyorum. Çok değerli konuklar, bilişim alanında Son 10 yılda ülkemizde yaşanan gelişmeleri o salonda bulunan dostlarımızın çoğu benden daha iyi biliyor. Ancak ben yurt dışından ülkemize gelen misafirleri de dikkate alarak birkaç cümleyle, birkaç istatistikle bilişimde Türkiye'nin 10 yıllık geçmişini, bir başarı öyküsünü sizlerle paylaşmak istiyorum. Yıl 2003. Türkiye'de geniş bant yok, çevirmeli internetle ancak internete girilebiliyor. Sabit abone sayısı 23 milyon civarında, mobil abone sayısı 18 milyonu biraz aşmış. Yani Türkiye bilişimde daha tabir caizse emekleme döneminde bile değil. Bir başka gösterge, bilişimde Türkiye gelişmiş ülkeleri bir tarafa bırakın, Afrika ülkeleri seviyesinde. Bilişimin gelecek olduğunu, geleceğin bilişimle geleceğini inandığımız için hemen kolları sıvadık. Bir yandan geniş bant internet altyapısını geliştirirken, diğer yandan da mobil haberleşmeye yönelik faaliyetlerimize hız verdik. Geride bıraktığımız 10 yıl içerisinde dönüp baktığımızda Türkiye'de sıfırdan 19 milyon geniş bant abonesine ve 10 milyonların altından 50 milyonun üzerine çıkan bir internet kullanıcı sayısına ulaştığımızı görüyoruz. Bununla da kalmadık. Bilişimde 10 milyar dolar civarında olan sektörün toplam cirosunu 35 milyar doların üzerine çıkarmış bulunuyoruz. Bilişime yönelik serbestleşme sürecini 2005 yılında başlatarak başta telekomünikasyon hizmetleri olmak üzere sabitte ve mobilde tamamen serbest pazara geçilmesini sağladık. Böylece sayıları 600'ü aşan yetkilendirilmiş kuruluş ve Türkiye'nin her köşesine hizmet götüren internet servis sağlayıcılar, yazılım yapan şirketler, donanım üreten, imal eden birçok kuruluşun günden güne sayıları artarak büyüdüğünü görüyoruz. Esasında Türkiye'nin Nüfus yapısına baktığımızda bilişimde kısa sürede bu kadar yol almamızın bir tesadüf olmadığını da rahatlıkla söyleyebiliriz. Nüfusunun yarıdan fazlası 30 yaşın altında olan Türkiye için bilişim çok önemli ve de çok stratejik bir alandır. İşte bunun farkına varan hükümetimiz bilişimle ilgili projeyi gençlerden başlattı. Öncelikle okullara geniş bant erişimin sağlanması ve daha sonra öğrencilere yönelik bilişim sınıflarının bilişim destekli laboratuvar altyapısının kurulması ile bilişimin gençlerle bütün toplum kesimlerini, orta yaş, ileri yaştaki vatandaşlarımıza da bilgisayar okur yazarlığının öğretilmesi yönündeki çok önemli teşebbüsü bugün %65'i aşan bilgisayar kullanıcılığını dikkate aldığımızda bir başarının ortada olduğunu söylemek mümkündür. Çok değerli konuklar, şimdilerde de Türkiye bilişimde bir adım sonrası sizin işlediğiniz temayla tam da örtüşen bir programı devreye alıyor. Bu nedir? Bu Eğitimde Fatih Projesi'dir. Eğitimde Fatih Projesi sadece okullarımızda bilgisayar destekli öğretim sistemini yerleştirmek, yaygınlaştırmak değildir. Öğrencinin her olduğu her eve bilişimin merhaba demesi, ana baba, dede babaannenin, büyük babanın da bilişim dünyasının bir ferdi olmasını sağlamaktır. Amacımız hiç kimse ama hiç kimse bilişimin dışında kalmasın. Bilişimin dışında kalmak, hayatın dışında kalmak gibi bir hal aldı. Artık bilişim altyapısını kullanmadan, cep telefonunuz olmadan, internete girmeden günlük hayatınızı bile ne kadar zor sürdürebileceğiniz ortada. İşte bunun için Yaşlısından gencine, 7'den 70'e herkesin bilişim ailesinin bir ferdi olması için programlarımız, çabalarımız tüm hızıyla devam ediyor. Çok değerli konuklar, tabii bilişim o kadar hızlı gelişen bir alan ki yarının tahminleri bir saat sonra artık geçerliliğini kaybediyor. Yıllara yönelik tahminler daha ilk yılda şaşıyor ve onun üzerine çıkıyor. O yüzden biz bilişimde yıllık hedef değil, 10 yıllık hedef değil, günlük ve anlık hedefleri dikkate alarak adımlarımızı atıyoruz. Türkiye'de bilişimin ve bilişim destekli yaşam tarzının, sanayinin, üretimin, ticaretin, eğitimin, devlet işlerinin ve bütün vatandaş devlet ilişkisini düzenleyecek her türlü altyapının bilişim imkanlarıyla yapılabileceğini yine Türkiye'de 2009 yılında E-Devlet kapısını açarak gösterdik. Bugün 14 milyona yaklaşan <clears throat> E-Devlet kullanıcısıyla 7'den 70'e bütün vatandaşlarımız ticaretle, seyahatle, devletle olan işlerini kolaylıkla yapar hale geldiler. Amacımız insanımızın yaşam kalitesini arttırmak, amacımız insanımızın hayatını kolaylaştırmak. 19, 20, 21. yüzyılın başlarına kadar devam eden sanayi gelişimi, sanayi toplumu maalesef dünyada küresel büyümede bölgesel farklılıkları ortadan kaldırmaya ve insanlığın mutlu huzur içerisinde barışını sağlamaya yetmedi. Bilişim çağındayız. Öyle ümit ediyorum ki sınır tanımayan bu altyapı aynı zamanda ülkelerin, bölgelerin 7 milyar insanlığın da birbiriyle kardeşliğini, birliğini, beraberliğini ve küresel barışı sağlayacak en önemli araçtır. İnsanlık bu fırsatı değerlendirmelidir. Artık sosyal paylaşım siteleriyle, İnternetle sanal alemde her an 2,5 milyar insan birbiriyle temas halinde, birbiriyle 7 gün 24 saat birbiriyle iş yapmakta, dostluk kurmakta ve birçok faaliyette ortak hareket edebilmektedir. Bilişim ülkelerdeki yönetimde saydamlığı da getiriyor. Bilişim demokrasiyi de derinleştiriyor. Bilişim ben yaptım oldu diyen dikta rejimlerinin de en büyük tehdidi olmaya devam ediyor. İyi ki de böyle. Ama çok değerli dostlar, bilişimin her güzel ilacın güzel tedavi faydaları olduğu gibi mahsurlu yanları da olduğunu az da olsa sizlerle paylaşmakta fayda görüyorum. İnternet doğru kullanıldığında, güvenli kullanıldığında geleceğimiz için, ülkemiz için, gelecek neslimiz için, 2023 hedeflerimiz için en önemli araçlarımızdan bir tanesi. Ama yanlış kullanıldığında bir toplumu ve özellikle genç beyinleri olumsuz etkileyebilir. Burada esas olan toplumun bütün kesimlerinin etik değerlerini oluşturması, verilen bir nimetin insanlığın yararına kullanılması yönünde ortak bir anlayışın sağlanmasıdır. İnternet gibi sınır tanımayan bir iletişim aracının yasaklarla terbiye edilmesi asla ve asla mümkün değildir. Bunun tek yolu herkesin birbirini etik değerler çevresinde bir araya getirmesi ve internetin gelişen, büyüyen ve kalkınan Türkiye'nin en önemli bir aracı olarak kullanılmaya devam edilmesidir. Sözlerimi burada tamamlarken bu organizasyonun gerçekleşmesinde emeği geçen başta Güldane Taşdemir hanımefendi olmak üzere diğer bütün arkadaşlara teşekkür ediyorum. Güldane Hanım hakikaten Türkiye'de bilişimin gelişmesi için dar ve zor imkanlarla çok büyük ve ısrarlı gayret gösteriyor ve her sene bu toplantıyı düzenlemeye gayret ediyor.
Biz bilişim adına, ülkemizin gelişmesi, büyümesi, kalkınması adına yapılabilecek her türlü hayırlı işin her zaman yanında olduk, destekçisi olduk. Bundan sonra da desteklemeye devam edeceğiz. Bu duygularla tüm katılımcılara başarılar diliyor. Bir sonraki bilişim zirvesinde sizlerle birlikte olmak ümidiyle hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hoşça kalın, iyi günler.